Herkese merhaba. Fen Stem kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sekizinci sınıf L G S üçüncü ünite katı basıncı konusuyla karşınızdayız. Peki bugün dersimizde neler öğreneceğiz? Bugünkü dersimizde katı basıncını etkileyen değişkenleri, katı basıncının özelliklerinin günlük yaşam ve teknolojideki uygulamalarını hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak basıncı keşfedelim. Çamurlu bir yüzeyde, kumda, karda yürürken biliyorsunuz ayaklarımız iz bırakır. Neden ayaklarımız acaba iz bırakıyor? Veya çiviyi duvara çakarken neden geniş yüzeyini değil de sivri yüzeyini çakarız? Topuklu ve düz ayakkabı ile ayağımıza basıldığında hangisi daha çok ayağımızı incitir? Kar ayakkabılarının yüzeyi neden çok geniştir? Gibi bu soruların tamamı katı basıncıyla ilişkilidir arkadaşlar. Çivi, raptiye, iğne, vidanın neden sivri ucunu maddelere çakar ya da saplarız? Biliyorsunuz arkadaşlar, madde doğada katı, sıvı ve gaz halinde bulunuyor. Katı, sıvı ve gaz maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye bir kuvvet uygularlar. Cisimlerin birim yüzeye uyguladıkları dik kuvvete basınç diyoruz arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Cisimlerin birim yüzeye uyguladıkları dik kuvvete basınç denir. Tuğla sünger üzerine bırakıldığı zaman biliyorsunuz ağırlığından dolayı ne yapacaktır? Bir basınç uygulayacaktır. Ve bu ağırlık ve yüzey alanından dolayı da bir miktar ne olacaktır? Batma yaşanacaktır. İşte bunun sebebi katının basıncı olmasından dolayıdır. Kuvvetin kaynağı ne olursa olsun birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvete ne dedik? Basınç dedik arkadaşlar. Arkadaşlar basıncı biz pressure yani P harfi ile göstereceğiz. Yüzey alanını S ya da A harfi ile göstereceğiz. Kuvveti de F harfi, force'tan geliyor. F harfi ile göstereceğiz arkadaşlar. Peki biz basıncı nasıl hesaplayacağız? Eğer bir maddenin kuvvetini ya da bir maddeye uygulanan kuvveti ya da kendi ağırlığını biliyorsak uygulanan yüzey alanına böldüğümüz zaman o cismin basıncını bulmuş oluruz. Yani basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanı. Peki arkadaşlar basıncın birimi nedir? Basıncın birimini bulmak için kuvvetin birimi olan Newton'u yüzey alanının birimi olan metrekareye bölmemiz gerekiyor. Yani basıncın birimi Newton bölü metrekare ya da özel bir ismi Pascal'dır diyoruz. Basıncın birimi sorularda karşımıza gelirse Newton bölü metrekare ya da Pascal'dır diyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir konu.
Katı basıncını etkileyen değişkenler nelerdir? İsterseniz onlara bakalım. Katı basıncını etkileyen iki değişken var. Bunlardan birincisi cisme uygulanan kuvvet ya da cismin ağırlığı. İkincisi de cismin etki ettiği yüzey alanı katı basıncını etkileyen değişkenlerdendir. Peki arkadaşlar, kuvvet basıncı nasıl etkiler? Bir cisme uygulanan kuvvet arttıkça basınç artar. Kuvvet azaldıkça basınç da azalır. Yani buradan kuvvet ile basınç arasında doğru orantı olduğunu anlıyoruz. Yüzey alanı ile basınç arasında nasıl bir ilişki vardır? Yüzey alanı arttıkça basınç azalır. Yüzey alanı azaldıkça basınç artar. Yani yüzey alanı ile basınç arasında da ters bir ilişki vardır diyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi üç tane burada şekil var. üç tane düzenek var. Biz bu düzeneklerden kuvvet ile basınç ilişkisini gözlemlemek için hangi iki düzeneği kullanmamız gerekiyor? Burada kuvvet ve basınç ilişkisini eğer e, gözlemlemek istiyorsak arkadaşlar yüzey alanı aynı olacak. Sadece uygulanan kuvvet ya da ağırlık farklı olması gerekiyor. Biz burada kuvvet ya da ağırlıkla basınç ilişkisini gözlemlemek istiyorsak bir ve üç numaralı düzeneği ne yapmamız gerekiyor? Kullanmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar burada bizim için önemli olan yüzey alanlarının aynı olması fakat ağırlıklarının farklı olması. O yüzden üçte iki tane tuğla kullanılmış, birde bir tane tuğla kullanılmış. Yani ağırlıkları farklı olduğu için kuvvet ile basınç arasındaki ilişkiyi bir ve üçüncü düzenekten anlayabiliyoruz. Ve burada üçte ağırlık daha fazla olduğu için üçün yapmış olduğu basınç birden daha fazladır diyoruz. Peki yüzey alanı ile basınç arasındaki ilişkiyi gözlemlemek için hangi iki düzeneği kullanmamız gerekiyor? bir ve iki numaralı düzeneği kullanmamız gerekiyor. Burada bizim için önemli olan arkadaşlar ikisinin de ağırlığı aynı olacak. Sadece yüzey alanları farklı olacak. bir ve ikide birer tane tuğla kullanıldığı için ağırlıkları aynıdır. Fakat birisi on santimlik yüzey üzerine, diğeri de beş santimlik yüzey üzerine konulduğu için burada ikisi arasında yüzey farklı olduğu için arkadaşlar yüzey alanı basınç ilişkisinde bir ve ikiyi kullanmış oluyoruz. Etkinliğimize bakalım. Cem sahilde spor yaparken elindeki ağırlığı önce şekil birdeki gibi ardından şekil ikideki gibi yere bırakıyor. Cem'in ağırlıkları koyduğu şekillerden hangisinin basıncı daha fazladır? Şimdi arkadaşlar burada ikisi de aynı cisim olduğu için ben bu e, dumbbell'ın ağırlığına yüz Newton diyorum. Yani yüz Newton'luk bir ağırlığı olsun. Ve burada S yüzeyleri üzerine bırak, bırakıldığı için iki, de, iki yerde yere temas ediyor. Yani bir, bir, yani S, S, iki S, S desek, yüzey alanına iki desek yüz bölü ikiden ne olacak sonuç? Buradan elli Pascal çıkar bunun basıncı. Eğer bunu dik bırakmış olursak eğer yine bunun ağırlığı ne kadardı? Aynı cisim olduğu için yüz Newton'du. Bu defa yüzey alanımız görmüş olduğunuz gibi burası, yani dört ise yani dört diyoruz.
E, uygulanan kuvveti yüzey alanına böldüğüm zaman yüz bölü dörtten kaç çıkacak arkadaşlar? yirmi beş Pascal çıkacak. Yani birin etki ettiği basınç ikiden daha fazladır diyoruz arkadaşlar. Bu etkinlikte nasıl bir çıkarım yapabiliriz? Arkadaşlar bu etkinlikte cisimlerin ağırlığı aynı olduğu için, sadece değişen yüzey alanı olduğu için yüzey alanı ile basınç arasında ters bir orantı olduğu sonucuna ulaşabiliyoruz. İkinci etkinliğimize bakalım. Yüzey alanı arttıkça yüzeye etki eden basınç azalır. Yine yüzey alanı ile basınç arasındaki ilişkiyi gözlemlememiz gerekiyor. Ve bunun için üç tane düzenek hazırlanıyor. Düzeneklerin kum havuzundaki derinlikleri inceleniyor. Buna göre yüzey alanı ile basınç arasındaki ilişkiyi gözlemlemem için benim hangi düzenekleri kullanmam gerekiyor? Şimdi arkadaşlar burada bizim ağırlığın sabit olmasını istediğimiz düzenekleri seçmemiz gerekiyor. iki ve üçte ikişer tane tuğla kullanıldığı için bunların ağırlığı aynı. Sadece yüzey alanı farklı ikinci ve üçüncü düzenekte ve ikinci düzeneğin yüzey alanı daha küçük olduğu için uygulamış olduğu basınç daha fazladır diyoruz arkadaşlar. Bağımsız değişken hangisidir ikinci ve üçüncü düzenekte? Şimdi arkadaşlar ne dedik burada? Yüzey alanı arttıkça yüzeye etki eden basınç azalır. Yani bağımlı, bağımsız ve sabit tutulan değişkenlerden bağımsız değişken demek bizim deney üzerinde kendi değiştirmiş olduğumuz değişken ve biz burada yüzey alanını değiştirdiğimiz için bağımsız değişkenimiz yüzey alanı olacak. Peki bağımlı değişken nedir? Bağımlı değişken bağımsız değişkene bağlı olarak değişen ve sonuçta değişen değişkendir. Yani biz burada yüzey alanını değiştirdiğimiz için ne değişecektir? Basınç değişeceği için bağımlı değişkenimiz basınçtır diyoruz. Peki sabit tutulan değişken hangisidir? Arkadaşlar ikinci ve üçüncü düzenekte bu tuğlaların ağırlıkları aynı olduğu için tuğla ağırlığı nedir burada? Sabit tutulan değişkendir diyoruz. Çok önemli bir bilgi. Yine bu da bizim karşımıza çıkacak. Arkadaşlar katılar kuvvetin doğrultusunu ve şiddetini değiştirmeden iletirler. Çok önemli. Katılar kuvvetin doğrultusunu ve şiddetini değiştirmeden iletirler. Yandaki şekilde çivinin geniş yüzeyine, yani şu yüzeyine uygulanan kuvvet ile sivri yüzeyine uygulanan kuvvet aynıdır ve F kuvveti uygulanmıştır. Ancak bu ikisinin yüzey alanları farklı olduğu için sivri olan ucun basıncı geniş olan ucun basıncından daha fazladır diyoruz. Yani biz buradan şu sonuca ulaşabiliyoruz. Katılar kuvvetin doğrultusunu ve şiddetini değiştirmeden en uca kadar iletirler. Fakat yüzey alanları değiştiği için burada basınç farklı oluyor diyoruz arkadaşlar.
Günlük hayatta basıncı arttırmaya yönelik uygulamalar nelerdir? İsterseniz ona bakalım. Arkadaşlar ne demiştik? Basınç iki şeye bağlıydı. Bir, yüzey alanına, iki, cisme uygulanan kuvvetine ya da ağırlığına bağlıydı demiştik. Eğer biz günlük hayatta basıncı arttırmak istiyorsak öncelikli olarak ya kuvveti arttırmamız gerekiyor ya da o cismin etki ettiği yüzey alanını azaltmamız gerekiyor. Şimdi örneklerimize bakalım isterseniz. Bıçağın keskin yüzeyinin yüzey alanı küçük olduğu için basıncı daha fazladır. Yani basıncı arttırmaya yönelik bir uygulamadır. Yine aynı kramponlarda dişlilerin olması yüzey alanını küçültür ve sporcuların kaymasını engeller, daha iyi yere basmasını engeller ve basıncını arttırır. Aynı şekilde araç lastiklerine kışın zincir takılması karda kaymalarını engeller. Bu da yüzey alanını e, azaltıp basıncı arttırmaya yönelik bir uygulamadır diyoruz arkadaşlar. Bayanların topuklu ayakkabı giymesi ve şu sivri uçlarının yüzey alanlarının küçük olması basıncı arttırır diyoruz arkadaşlar. Yine çivi, toplu iğne, dart, pano çivisinin uçlarının sivri olması, yüzey alanlarının küçük olması ve basıncın fazla olmasından dolayıdır ve kolay saplanmalarını sağlar. Keser, balta, çekiç gibi ürünlerin yüzeyleri keskindir. Daha kolay kesmesi için yüzey alanı küçüktür ve basınç fazladır arkadaşlar. Yine tek ayak üzerinde durmak yüzey alanını azalttığı için basıncı arttırır diyoruz arkadaşlar. Günlük hayatta basıncı azaltmaya yönelik uygulamalar nelerdir arkadaşlar? Basıncı azaltmanın iki yolu vardır arkadaşlar. Birincisi cisme uygulanan kuvveti ya da cismin ağırlığını azaltmak. İkincisi de yüzey alanını arttırmaktır arkadaşlar. Bu ikisini yaparsak eğer günlük hayatta basıncı azaltmış oluruz. Örneklerimize bakalım isterseniz. Öncelikli olarak leken denilen kar ayakkabılarının yüzeylerinin geniş olması basıncı azaltıp karda batmayı önlemektir. İş makinelerinin paletli olması yüzey alanını arttırıp basıncı azaltır. Bu nedenle batması önlenmiş olur. Traktörlerin arka tekerleklerinin büyük yüzeyli olması basıncı azaltıp toprağa batmasını engeller. Trenlerin çok ağır oldukları için çok fazla tekerleğe sahip olması yüzey alanını arttırıp basıncı azaltmaya yönelik bir uygulamadır diyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda yine tır ve kamyonların teker sayısı fazladır. Yüzey alanının fazla olması basıncı küçültür ve batmasını engeller. Fil, deve ve ayıların ayak tabanları geniştir. Bu hayvanlar ağır oldukları için ayak tabanlarının yüzey alanlarının geniş olması basıncı azaltır ve kolay hareket etmelerini sağlar. Bu deneyi siz de yapabilirsiniz. Çok fazla çividen oluşan düzenekte balonun kolayca patlamaması basıncı azaltmaya yönelik bir uygulamadır. Eğer biz burada sadece bir tane çivi kullanmış olsaydık balon çok kısa bir sürede patlayacaktı arkadaşlar. Tankların paletli olması yüzey alanını arttırıp basıncı azaltmaya yönelik bir uygulamadır ve kolay hareket etmesini sağlar diyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sorularımıza bakalım isterseniz. Katı basıncı ile ilgili günlük hayatta örnekleri zaten vermiştik. Onunla ilgili sorularımıza bakalım. A'daki örneğimize bakalım. Traktörde arka tekerleklerin yüzey alanının geniş olması basıncı azaltmayı amaçlar. Baltanın ucunun ince olması basıncı arttırmayı amaçlar. Karda batmamak için kar ayakkabısı yani leken giyilmesi basıncı azaltmayı amaçlar. Tırlarda tekerlek sayısının fazla olması basıncı azaltmayı amaçlar. İş makinelerine palet takılması basıncı azaltmayı amaçlar. Çivinin ucunun sivri olması basıncı arttırmayı amaçlayan örneklerdir diyoruz. Çoktan seçmeli sorularımıza bakalım. Doğan şekil birde yer alan tahta parçasını baltası yardımıyla tam ortadan dik olarak keserek özdeş, bakın burası önemli, özdeş iki parçaya ayırıyor. Daha sonra daha keskin özdeş bir balta alıyor ve şekil ikide bulunan özdeş başka bir tahta parçasını dik olarak kesmek suretiyle biri büyük, diğeri daha küçük parçaları aşağıdaki gibi ayırıyor. Görmüş olduğunuz gibi şekil ikide baltası daha sivri oluyor. Tahtaların, burası da önemli, homojen yani aynı ve kesme işleminin düzgün yapıldığı bilindiğine göre yorumlarından hangileri doğrudur? bir. Uygulanan kuvvetler eşit ise şekil ikide kullanılan balta şekil birdeki baltaya göre tahta kesme işleminde daha büyük basınç uygulamıştır. Evet arkadaşlar, şekil ikide bas, buradaki balta daha keskin olduğu için e, kuvvet de aynı kuvvet olduğu için bu baltanın yüzey alanı daha küçük olduğu için daha fazla basınç uygulamıştır diyebiliriz. İkinci öncülümüz, kesilen tahtaların yere uyguladıkları basınçlar arasında bakalım. bir, iki, üç ve dört. Hepsi birbirine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar bir ve ikinin basıncı zaten şekilde gördüğünüz gibi birbirine eşit. Şimdi dörde baktığınız zaman ve üçe baktığınız zaman arkadaşlar basınç neydi? Basınç ağırlık ya da kuvvet bölü yüzey alanıydı. Şimdi bunun ağırlığı bu dördün üçte biri kadar, yüzey alanı da üçte biri kadar. O yüzden bu ikisinin basıncı birbirine eşit olur. Ya da iki ile üçü karşılaştırdığımızda ikinin ağırlığı üçün ağırlığının iki katı, yüzey alanı da iki katı olduğu için iki ve üçün de basıncı yine birbirine eşittir. Yani kısacası aynı oranda burada hem ağırlık hem yüzey alanı arttığı için burada oran birbirine böldüğümüz için değişmez. Yani kısacası hepsinin basıncı bir, iki, üç ve dörtteki bu tahta parçalarının basıncı birbirine eşittir diyoruz. üç. Kesilen iki ve dört numaralı tahtalar kullanılarak basıncı etkileyen faktörün ağırlık mı yüzey alanı mı olduğu belirlenebilir. Arkadaşlar iki ve dördün zaten az önce de söylediğimiz gibi basıncı birbirine eşit olduğu için burada e, basınçları farklı olsaydı eğer ikisini kıyaslama yapabilirdik. Ama bu kıyaslamayı burada yapamıyoruz. O yüzden buradaki cevabımız bir ve iki oluyor diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım, yine çoktan seçmeli. Katı cisimler ağırlığından dolayı temas ettiği yüzeye kuvvet uygular. Bu etkiye basınç denir. Basınç cismin ağırlığı ile doğru, temas yüzeyi ile ters orantılıdır, orantılıdır diyoruz. Esma özdeş tahta bloklar ve silindirik çubuklar kullanarak kum havuzunda aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar tahta bloklara biz on diyelim. on Newton'luk bir ağırlıkları olsun. Ve bu e, silindir çubukların her birinde bir diyelim. Şimdi K'ya baktığımız zaman on Newton, on Newton toplamda yirmi Newton'luk bir ağırlığı var. Doğru mudur? Peki kaç tane? Buraya, sadece buraya bakalım. dört tane yüzey alanına temas ettiği için yirmi bölü dörtten bunun basıncı beş Pascal'dır diyebiliriz. L'ye bakalım. Yine bizim kütüğümüz ondu. onu ikiye böldüğümüz zaman yine bu da beş Pascal'dır. M'ye bakalım. on. Burada dört tane yüzey alanı var. on bölü dörtten bunun yüzey alanı, bunun basıncı iki buçuk Pascal diyoruz. N'ye bakalım. on, on, yirmidir bunun ağırlığı. yirmiyi ikiye böldüğümüz zaman, yani yüzey alanı, bu yüzey alanını böldüğümüz zaman bunun yine basıncı on Pascal çıkar. Basınçları kıyasladığım zaman en büyük N, N büyüktür, K eşittir L ve bunlar da M'den büyüktür. Yani cevabımız arkadaşlar D şıkkı oluyor diyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Çekiçle çivinin K ucuna vurulduğunda L ucu kolayca oduna saplanmaktadır. Evet, bu durumla ilgili ifadelerinden hangileri doğru olur? bir. Çekicin birim yüzeye etki ettiği dik kuvvet, yani burada basınçtan bahsediyor aslında. Çekicin birim yüzeye etki ettiği dik kuvvet K ve L ucunda aynı büyüklüktedir. Birim yüzeye etki eden dik kuvveti biz basınç dediğimiz için buradaki K ve L'deki basınçlar birbirinden farklıdır arkadaşlar. O yüzden bir yanlış. iki. L ucunun K ucuna göre sivri olması birim yüzeye etki eden dik kuvvetin artmasına neden olmuştur. Evet, doğru arkadaşlar. üç. Çivinin odun kütüğünde ilerlemesi K ucunun genişliğine bağlıdır. K'ya değil L'ye bağlı, çünkü L yüzey alanı olduğu için bu da yanlıştır diyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı oluyor diyoruz. Beşinci ve son sorumuz. Masanın üzerinde duran tuğlaların her birinin ağırlığı yüz Newton'dur. Tuğlaların alt yüzeylerinin alanı yüz santimetre karedir. Her üç durumda da masaya uygulanan basınç ve basınç kuvvetinin değerleri nelerdir? Arkadaşlar katılarda kuvvet şiddeti ve doğrultusu değişmeden aynen iletilirdi. O yüzden burada yere temas eden birinci, bakalım önce birincide bir tuğla kullanıldığı için ağırlığı yüz Newton, etki eden kuvvet de yine yüz Newton'dur. ikide iki tuğla kullanılmış, iki yüz Newton'luk bir kuvveti var ve yere temas eden kuvvet de yine iki yüz Newton'dur. üçte baktığımız zaman üç tane tuğla kullanılmış ve üç yüz Newton'luk bir ağırlığı olduğu için etki eden kuvvet yine üç yüz Newton'dur. Yani basınç kuvvetleri, yani ağırlıkları birde yüz Newton, ikide iki yüz Newton ve üçte üç yüz Newton'dur diyoruz. Basıncın formülü neydi arkadaşlar? Kuvveti yüzey alanına böldüğümüz zaman biz o cisimlerin basıncını bulabiliyorduk. Mesela birde kuvvetimiz yüz Newton, bizim yüzey alanımız yüz santimetre kare, yüzü yüze böldüğüm zaman bir Pascal çıkıyor.
iki yüzü yüze böldüğüm zaman iki Pascal çıkar. üç yüzü yüze böldüğüm zaman üç Pascal çıkar. Yani kısacası burada en fazla basıncı olan üç, sonra iki, sonra birdir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer derslerimizden haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.